Of, burada oturmaktan sıkılmadınız mı artık ya?
Ya sıkıldık.
E o zaman saklambaç oynayalım.
Oley! Hadi hadi hadi.
Hadi. Kim sayacak?
Ben saymam. Sen sen ben sen olacaksın.
Ben saymam. Ben saymam.
Ben ben saymam.
Ben saymam.
Sen sen.
Ya of, tamam şimdi ben sayayım o zaman ya.
Ya.
Hadi sayıyorum.
Tamam.
Saklanın. Bir,
Nereye saklansam ya?
iki,
Hmm.
üç,
Ee, saklanmam lazım.
dört, beş,
Koş. Saklan saklan saklan.
altı, yedi, sekiz,
Bir dakika, burada geçit gibi bir şey var. Ben nereye çıktım? Burası nasıl bir geçit? Ya ben korkmaya başladım ya. Burası neresi? Aa, sen benim evimi çalan adam değil misin?
Benim mekanıma hoş geldin. Seni esir ediyorum, tutsak ediyorum seni. Bir yere gidemezsin buradan.
Aa, ya beni ablam merak eder Ömer, merak eder.
Seni tek şartla gönderirim.
Ya beni ablam merak eder Ömer, merak eder.
Seni tek şartla Ömer'i getireceksin bana. Ömer'i buraya getireceksin, yoksa seni bırakmam.
E tamam.
Burada kalırsın. Çabuk git o zaman, al gel.
Tamam, getireceğim Ömer'i. Ya bana inanmayacaklar. Gizli geçitten olduğunu Ömer'i almam. Hızlıca Ömer'i alıp gelmem lazım. Ya nerede bu Ömer ya?
yedi,
Ya bu nasıl bir gizli geçit ya? Şu Ömer'i hemen getirmem lazım ya.
sekiz,
Ya nerede bu Ömer?
dokuz,
Ömer! Ömer! Ya gizli bir geçit buldum. Çabuk gitmeliyiz.
on,
Gel. Çabuk gitmeliyiz. Gel gel gel.
Bu ne?
Ya bu ne gizli geçitiymiş ya.
On iki,
Dur ya sen beni dinle, gir şuraya.
Nerede? On üç,
Gel gireyim.
on dört,
Gel gir. Burada olduğuna emin misin sen? Evet burada. Ben buradan gittim. Kapıyı da kapat.
on beş.
Oğlum bizi nereye getirdin ya? Ya dur, seni gizli geçide getirdim.
Ya.
Tamam. Umarım kötü bir şey yoktur. Ya kötü bir şey var olabilir, olmayabilir. Ay, çok merak ettim he.
Çok
Bak.
Ah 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 ah.
Bu ne?
Evet, getirdim bunu. Getir buraya. Gelin bakayım buraya.
Bu beni hapsetti.
Buraya gelin. Buraya gelin.
Hapsetti.
Gelin bakayım buraya.
Bu beni, bu beni hapsetti. Esir aldı.
Evet, bu tarafa geçin. Bu tarafa geçin.
O ne yapıyorsun?
Gireyim ben size.
O yüzden seni istedim.
Evet.
O seninle geçeceğim, beni bırakacak.
Evet. Şimdi sizi ancak nasıl serbest bırakırım biliyor musun?
Sen beni sattın. Satmadım.
Ablanı getirirsen anca öyle serbest bırakırım seni.
Ablamı nasıl getirelim?
Ben bilmiyorum, orayı sen bileceksin. Yoksa sabahlara kadar burada benimle birlikte kalacaksınız. Yemek yok, içmek yok.
Abla bunları yeter zaten.
Ondan sonra da benim bütün yiyeceklerimi getireceksiniz. Püskürtlerimi, çikolatalarımı, gofretlerimi, keklerimi.
Oo. Oldu canım, ben bir şey yaparım.
Bekliyorum. Hayır, yoksa sizi mahvederim burada.
Tamam.
Bitiririm, perişan ederim. Çabuk ablanı getir.
Çık.
Ablanı getir, bekliyorum.
Ya burada bir şey Yüzemez. Evet, Uygar. Ya biz ya gizli ya hadi gizli geçitten tekrar geçelim.
Oğlum bizi eve götür.
Hadi. Ya. Sen ittirme beni, çıkalım.
On yedi.
Hadi hemen gidelim buradan.
On sekiz.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Gizli geçit var. Gizli bir geçit var.
Ne oluyor bu ses ne ya?
Ya.
Ne oluyor? Niye bağırışıyorsunuz
Anne
Anne şimdi
gene?
evin içinde gizli bir geçit var.
gizli geçit çıktı. Ben burada
Evet.
Tamam.
saklambaç oynuyorduk, tamam mı? İlk ben anlatayım.
Anne. Ya anne.
Dur, dur ben anlatıyorum.
Ya anne.
Tamam.
Biz evde saklambaç oynuyorduk.
Tamam.
Canımız sıkıldı.
Evet.
Ben burada sayıyorum. Boşuna saymışım. Şimdi bahane uyduruyorlar.
Ya anne.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Anlat Uygar.
Anne şimdi bana anlatabilir miyim? Yani bizim sen kek verdin, cips verdin,
Anlat. Evet.
Ya yalan atma Utku
su verdin ya.
Evet.
ya.
Onunla çalıldığını gördük, gizli bir geçite girdik.
Nasıl bir gizli geçit ya? Ben sizin hayal dünyanıza gerçekten inanamıyorum
Anne ben burada boşuna
Anne gizli bir
ya.
saydım ya.
geçit var ya. Gizli bir geçit var.
Zaten hiçbir şeye inanmıyorsun.
Nasıl bir gizli?
Gizli bir geçit var.
Oğlum evin içinde, bu evde biz yaşıyoruz.
Utku yalan atma.
Nasıl bir gizli geçit? Ben hiç görmedim böyle bir geçit.
Ya anne gizli bir geçit var.
Ya öyle bir şey
Aa, bir şey. Ya
Bir
yok.
dur.
dakika.
Anne anlatayım mı?
Anlat.
Bak şimdi biz o gizli geçitten git geçtik, bir o adam vardı.
Hı. Evet.
Dedi ki
Evet.
Hangi
O
ablam
adam?
adam ne Utku? Sizin hayal dünyanızda bir sürü
ablamı çağır. Ya benim yemeğimi çalan
Bir dur
adam var.
adam vardı.
anlatsın. Evet.
Sonra ablamı abla dur bir dur.
Utku bir dur. Evet, doğru söylüyor.
Ablamı çağırdı. Sonra dedi ki abur cuburları her şeyi getirin bana dedi. Yoksa bizi serbest bırakmıyordu. Söz verdik ona. Evet doğru söylüyor.
Ya bak, ben artık gerçekten size böyle şey yapamıyorum.
Ben de anne haklısın.
Ben katlanamıyorum. Sizin hayal dünyanıza da yetişemiyorum artık.
Ya.
Gidin televizyon izleyin, oturun, yeter. Ben yeter.
Yetişebilirsin gerçekten. Ya.
İlgilenmiyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar annemle ablam bize inanmıyor.
Arkadaşlar bay bay.
Ablam like atın ki inansınlar. Biz bir gizli geçitten geçtik ama inanmıyorlar.
Evet, bay bay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar. Uygar ve Damla'ya hediye aldım ama öyle bir hediye ki inanamayacaksınız, şok olacak olacaklar.
Ne aldın?
Gel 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 yaklaş. Sence bunun içinde ne var?
Bilmiyorum ki ne var.
Hiç aklına bile gelmeyecek. Şimdi çocukları çağırıyorum. Hediyelerini veriyorum. Hazır mısın?
Evet hazırım. Hadi bakalım başla.
Bir, iki, üç. Uygar, Damla.
Ne oldu baba?
Efendim baba.
Gelin.
Tamam geldik baba. Bu ne?
Size bir hediye aldım.
Baba bu hediye mi?
Ne var içinde?
Evet, hediye.
Baba böyle bir hediye mi var?
Bu sizin hediyeniz.
Ne var içinde?
Bu sizin hediyeniz. Açmak yok, bekleyin.
Aç içine.
Önce bir teşekkür alayım. Ama sonrasında pişman olur musunuz?
Ben.
Olmaz mısınız? Onu bilmiyorum.
Baba neden pişman oldun?
Bilmiyorum. Ben ben çok severek aldım.
Hediyeyse neden pişman oldun?
Ben çok severek aldım ama siz sevecek misiniz, sevmeyecek misiniz bilmiyorum.
Hediyenin ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Hadi öpün. Hediyenin ne olduğunun bir önemi yok değil mi? Yok. Öp. Teşekkür edin.
Bana bile söylemedi.
Evet. Hazır mısınız? O zaman bir iki üç diyoruz, açıyoruz, tamam mı? bir, iki, açıyoruz.
İki, üç.
Evet. Ta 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 ta.
Aa, burada
<laughs> Korkmayın, sakin. Bak ne aldım.
Ne bu ya? Ay!
Çocuklara ne aldım bak gel göster.
Ay dur ben göre ben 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 ben.
Çocuklara aldığıma bak nasıl bir şey.
Ya bu ne?
Çok güzel.
Ay bu ne ya?
Ayakları katlanıyor. Ayağa kalkıyor, kurmalı, arkadan kurmalı. Dokunabilirsin abla, dokun.
Ay.
<laughs> Dokun. Dokun. Bir şey yapmıyor, merak etme.
Çocuklar dokunmayın, dokunmayın, ellemeyin.
Baba.
Ay çok korktum ya.
Isır ya. Isıracak.
Baltasını alabilir miyim?
Neyi?
Baltası çıkıyor mu?
Baltası çıkıyor mu bilmiyorum. Ben çok beğendim, aldım bu. Ama yok.
Evet çıkıyor çıkıyor.
Dur bir dakika, çıkmıyor.
Çıkıyor mu?
Yok çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Bırakın şimdi şöyle bir şey yapalım. Ama şöyle bir şey yapalım. T K kutusunu kapatın. T K kutusunu kapatın. Hemen oynamak yok size.
Baba.
Dersinizi bitirin, ondan sonra oynayabilirsiniz, tamam mı?
Mal mısınız? Ben korkuttum, oynayalım.
Dersinizi bitirin, ondan sonra oynarsınız. Hadi.
Ya.
Hadi bakalım. Önce dersinizi yapın. Hadi bakalım.
Baba.
Oo.
Hadi dersinizi yapın. Ben de işe gidiyorum. Hadi seni de pazara bırakayım ben. Tamam, siz güzelce dersinizi bitirdikten sonra oynayabilirsiniz Chucky'yle, tamam mı?
Evet ya, beni de bırak yürümeyeyim bir daha.
Anca ders zaten ya.
Tamam hadi.
Evet hadi. Hadi görüşürüz hadi.
Anne de. Çok merak ediyorum. Gidip şu çeki açalım.
Utku daha dersimizi bitirmedik ya, babamlar da gelmedi.
Olsun. Olsun. Babamlar gel gelene kadar gelene kadar oynayalım.
Neyse hadi, ben de çok merak ettim, bakalım bakalım.
Babamlar gelince kapatırız geri. Hadi hadi. Hadi ya bakalım.
Gel gel.
Dur şunu bir. Allah! Bu ne?
Utku!
Aa!
Yoksa bu filmlerdeki gibi gerçek mi oldu?
Ya canlanmamıştır ya annem şaka yapıyorsa bize.
Arayalım hemen annemi.
Evet. Ara ara ara.
Çok korkuyorum Utku.
Ara artık. Çok korkuyorum.
Aç artık annenin yani. Ya bu nasıl açıldı ya? Anne bu kutuyu, babamın aldığı kutuyu sen mi açtın?
Anne sen bize...
Hayır, ben açmadım. Ne oldu?
Anne kutu açık, içinde bebek yok.
Ya şaka yapma. Anne o zaman babam mı açtı? Kim açtı?
Ya kışkırtma yapıyorsun değil mi bize?
Baban size ellemeyin demedi mi?
Anne ellemedik.
Anne neden bizi suçluyorsun? Sen kışkırtma yapıyorsun ya.
Evet. Ya sen açtın ya babam.
Hayır, ben ellemedim kutuyu. Açmadım, ben ellemedim.
Anne babam işte, sen pazardasın o zaman bu ne?
Ya canlandı mı yoksa?
Bilmiyorum, ben şimdi geliyorum.
Anne kutu açık kutu. Anne kaldıramıyoruz, kutu açık.
Kutu açık anne, dersini Utku bitirdi, ben merak ettim bakalım mı kutuya dedi. Kutu açık.
Ve Chucky. Anne Chucky içinde yok yok Chucky yok.
Anne biz ellemedik, her şeyde bizi suçlama. Of anne ya, tamam kapa zaten. İnanma hiç bize. Ya Utku bu kesin evde ya, gel bir arayalım bence ya evi.
Tamam ben de korkmaya başladım.
İlk buradan başlayalım.
Evet dur buraya bakayım. Burada yok.
Oraya, oraya bak.
Şuraya bakayım.
Oh.
Burada da yok. Korkmaya başladım ya.
Orada da yok.
Ya ya bize sal.
Ya bize bir şey yaparsa? İkimizin de aklından da aynı şey geçiyor ya.
Ya korkuyorum.
Ya şu odaya bak.
Odada olamaz. Odada biz vardık.
Tamam belki gelmiştir. Şuraya bakalım bir. Burada da yok.
Korkmaya başladım.
Ya nasıl olur böyle bir şey? Ya gel.
Nerede bu? Bunu buraya kim getirmiş?
Bu ne?
Ya oyuncak yerinde ne arıyor ya?
Ya Uygar bu burada olamaz ya.
Ya benim oyuncak yerimde ne arıyor?
Ya sen getirdin diyeceğim. Sen benim yanımdaydın ya.
Ee ben getirdim ya.
Gitmesek mi? Gitme Utku. Uygar gitme.
Dur ben. Dur bir bak.
Baltasıyla sana bir şey yapar.
Ya, ya ben de korkuyorum, bir bakayım.
Şunu da elleyelim dur. Dur şunu da elle.
Hala. Gibi durmuyor.
Bu canlı da değil. Oyuncak bildiğin. Nasıl buraya gelebilir? Annem de yok, babam da.
Annem açtı.
Bir şey söyleyeceğim.
Kaçalım.
Bunun baltası bu şekil değil miydi?
Evet.
Ya of.
Kaçalım. <laughs> Ben korkuyorum.
Hadi çabuk çabuk annemi ara ya.
Korkuyorum. Korkuyorum. Anne aç artık, aç.
Ben de çok korkuyorum anne. Aç çabuk.
Aç artık anne ya.
Anne ya bu şimdi de yukarıda bulduk biz bunu.
Evet.
Ya Damla, Uygar bak beni sinirlendiriyorsunuz. Ders yapmamak için bana yalan söylüyorsunuz değil mi?
Anne dersimizi yapıyorduk yapıyorduk.
Anne yaptık dersimizi.
Yukarıda hep baltası yan duruyordu. Şimdi düz duruyor.
Evet.
Ya bak beni kandırmayın, sizi gebertirim gelirse.
Anne baltası yerinden oynamıyordu oynamıyordu.
Anne ya.
Biz nasıl baltasını düz yapalım?
Oynamıyordu. Evet.
Uygar, Damla, siz var ya bir şeyler çeviriyorsunuz, beni
Ya anne bir şeyler
Anne biz bir şeyler
kandırıyorsunuz arkadaşlar.
çevirmiyoruz.
çevirmiyoruz.
Biz
Anne ya lütfen gel.
Hadi.
Ya kapat o telefonu. Ben şimdi geliyorum. Sizin kafanızı kıracağım. Bak ben size neler yapacağım.
Anne.
Geliyorum şimdi. Hep beni kandırıyorsunuz.
Ya, ya biz seni kandırmıyoruz ya, of ya.
Of anne ya.
Kapat, geliyorum hemen.
Of anne ya.
Tamam anne kapa zaten, hiç bize inanma sen.
Evet. Ben korkmaya başladım.
Ya.
Gidip bakalım şuna bir daha ya.
Bakmasak mı ya?
Ya bakalım ne yapacağız?
Ya of.
Ne yapacağız?
Gel ya. Of. Hadi bari hızlı ol ya. İnşallah bir şey yapmaz ya.
Evet.
Ben bunun canlı olduğuna inanıyorum ya.
Ya canlıdır zaten.
Uygar burada yok. Ben sana demedim mi? Bu canlı, çabuk in.
Ya dedik sana sana.
Ben sana dedim.
Aslında ben de dedim. Canlı bu canlı.
Ya ara şunu ya.
Nerede bu?
Burada olamaz.
Ha çok var.
Aa!
Uygar.
Ya, ya canım bu ya.
Uygar buraya gel. Gitsek mi?
Gidelim.
Bir şey yaparsa.
Son. Ya yapmaz bence.
İlk önden sen git. Sen cesaretlisin.
Ya. Bir şey yapmıyor. Ya kapı.
Ya bu nasıl? Eli hareket ediyor mu? Şunu bir yan çevir. Ya Utku bu yan böyle dönüyor ya. Ama baltayı alamıyoruz. Çıkmıyor balta. Of.
Ya korkuyorum.
Ya. Ya. Ya ne yapacağız ya? Annemi bir daha arayalım.
Annem şimdi gelecek. Evet olur hadi.
Ay çabuk ara ya. Anne ya.
Korkuyorum anne, aç artık, aç artık, aç aç aç.
Of. Anne hadi artık gel. Bu gene hareket etmiş.
Tamam kapat. Şimdi telefon çekmeyecek.
Üst kattaydı, alt kata inmiş.
Asansöre biniyorum.
Tamam anne hadi kapa ya. Ya Utku gel biz de şuraya saklanalım ya.
Kapı kapı.
Gel. Gel gel annem geldi. Koş.
Ya beni kan...
Anne çabuk gel, çabuk gel.
Soracağım şimdi size ben. Sırf ders yapmamak için yapıyorsunuz bunları.
Anne ders yapmamak için mi yapıyoruz
Anne ben.
Geliyorum şimdi.
ya?
Ya bunu.
Ya bu kızı nasıl, nasıl kapandı Utku?
Ya nasıl kadar?
Ya Uygar bu ne?
Bakacağız şimdi. He, bakacağız. Hadi bakalım şimdi.
Anne ya.
Neler? Ben şimdi soracağım size.
Oradaydı gerçekten ya.
Açın bakayım. Açın kutuyu. Aç kutuyu.
Bak dışarıda kesin.
Aç.
Biz gördük dışarıda.
E hani?
Ya nasıl ya?
Ya.
Hani içinde aynı duruyor bu.
Anne.
Anne.
Sırf beni geri yoldan döndürdünüz.
Anne üst katta, üst katta.
Var ya sinirden artık konuşamıyorum. Sinirden konuşamıyorum.
Üst kattan alt kata geldi. Şimdi burada.
Bak sırf siz ders yapmamak için bu şeyleri yapıyorsunuz.
Anne kapının yanındaydı. Üst katta oyuncak yerindeydi.
Oradaydı da şimdi kutuya nasıl geldi bu?
Anne oradaydı.
Anne oradaydı, sonra aşağıdaydı, şimdi
Yukarıdaydı nasıldı?
Ben gözümle görmedim, tamam mı?
buraya girmiş.
Bu burada. Ben nasıl gittim geldim burada duruyor. Hala burada duruyor.
Anne bak sen yoktu o zaman ama bu burada değildi.
Ya arkadaşlar.
Bunları bir bir babanıza anlatacağım ben gelince. Babanıza verirsiniz bunun izahatını, tamam mı?
Ya arkadaşlar inanmıyor.
Arkadaşlar annem bize inanmıyor. Siz de bunu gördüyseniz yorumlara yazın.
Gördüyseniz ama like atın. Bay bay.
Bay bay.